Önce iyi akşamlar. Bu gece zor bir gece olacağını biliyorduk. Tek bizim için değil tabii. Avrupa Kupası'nda oynayan diğer Türk takımları için de zor bir geceydi. Biz zorlu bir mücadeleden çıktık. Çok istedik turu geçmek. Çok da güzel mücadele etti takım. Maç 0-0 bitti ama sonuca bakıp aldanmamak lazım. Maç sonucunda, yani sonunda Panathinaikos takımı, hocası hepsi acayip mutluydu Samsunspor'dan yani berabere gitmek. Samsunspor resmen ezdik. Pozisyonlar bulduk. Daha maçın başında Emre'nin kaleciyle karşı karşıya, kalecinin suratına vurdu top. Ondan sonra birkaç tane daha böyle Mustafa'nın filan olmadı. Bugün futbol şansı bizden yana değildi ama ben takımla gurur duyuyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Transfer dönemi gerçekten zor. Türkiye, Türk takımları için inanılmaz zor. İşimizde en şanslısı Galatasaray çünkü hiçbir maç oynamadan direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor. Ben buradan Büyük Samsunspor taraftarına çok teşekkür ediyorum. 90 dakika aslanlar gibi takımı desteklediler. Buradan bağırdıkları ta Yunanistan'a kadar gitti. Oralarda duyuldu yani, o kadar iyi bir destekti. Dün Muya'yı kiralık verdik Belçika'ya. Onun yerine daha iyi bir kanat oyuncusuyla anlaştık gibi oyuncuyla anlaştık. Kulübüyle pazarlık yapıyoruz. İnşallah bu hafta sonu Yabancı kanat oyuncusu.
O da yabancı.
İyi de bir oyuncu. Samsunspor'a renk katacak bir oyuncu. Türkiye liglerine renk katacak bir oyuncu. İşte bir boşluk daha açabilirsek bilmiyorum. Bir forvet almak istiyoruz. Eyüp Aydın'ı işte bekliyoruz Galatasaray'la anlaşıp şeyinde gelsin. Öylece transferi kapayacağız gibi gözüküyor.